Yalnızım çünkü sen varsın. Gel desen gelirdim. Gittiğin uzakta bendim. Dağ gibi bir ihanetten düştüm. Bu kendime son gelişim. Ölümbaz öpüşler kusuyorum ceplerime. Kendimi suçüstü yakalıyorum. Ve kentsizliğimin isimsizliğini Araz'a uyak düşüyorum. Gözlerime senden düşler sürüyorum. Islak bileklerim kan bayramına yatıyor. Bana en büyük tehdit yine ben oluyorum. Sonra bir durağa yaslanıyorum. Sonra bir kente. Ve sen gidiyorsun. Ben kanıyorum. Diyorlar ki kendini dinleme, hiçbir şey söylemiyorsun. Oysa gel desen gelirdim. Biliyorsun. Bu kentte her yağmur kendini ağlar. Aklıma düşsen yalnızlık oluyorum. Ağzımdaki uykudan öpmüyorsun nicedir. Nerede, kimi üşüyorsun? Artık kendini yakan bir ateşim. Kendimize birbirimizden düşler yapamıyoruz. Şimdi boş duraklara yaslanıyorum. Boş kentlere. Oysa gel desen gelecektim. Yeni utançlar biriktiriyorum eski günahlarıma. Cüzzamlı ruhlar cehennemine gidiyorum ben. Kirli sözlerimi temize çekme. Gözlerim ihanete ihbar taşıyor. Kuşkulu bir cinayeti fısıldıyor kaşlarına. Sözü namluna sürmelisin şimdi. En yaralı yanımdan vurmalısın beni. Çünkü uçmak, düşmeyi göze almaktır. Susuşuna kan döküyor gözlerim. Sen gözüne çiğ kaçtı sanıyorsun. Oysa bilmelisin Araz'ım, kimsenin içi görünmez ve hiç bulamadıklarını asla yitiremezsin. Bak şimdi aramızda sessiz kalıyor söylenecek bütün sözler.
Bu gece Bir şarkı, bir söz lazım kalbime, bir ışık, bir yol lazım gitmeye. Yürek lazım, gidemem ki, gidemem ki. Dar gelir odalar, duramazsın, dar gelir kalbin, dayanamazsın içinde bir sevda susturamaz. Bu fotoğrafta ağlayan gözler yalan, bu şiir, bu kenarı yanmış mektup yalan. Belki sen yalandın, belki de ben yalan. Bu aşkta yalandı değil mi? Bu fotoğrafta ağlayan gözler yalan, bu şiir, bu kenarı yanmış mektup yalan. Belki sen yalandın, belki de ben yalan. Bu aşkta yalandı değil mi?
Her sabah akşam oluyorsun. Alnından ellerine damlıyorsun. Yüzündeki yağmurla iniyorsun kente. İçine dert oluyorsun kentin, dışına yağmur. Yüreğinde dağılıyor kristal şehirler. Duvarların kan öksürüyor ve sen başkalarının gözlerini yüzümde aramamayı öğreniyorsun. Beni bir durağa yaslıyorsun, beni bir kente gidiyorsun. Oysa gel desen geleceksin. Biliyorum Araz'ım, İnsan kendini bulmamalı, hep aramalı. Gittiğin yerden başlıyorum öyleyse. Gece cinnetlerimi de alıp yanıma. Denize bakmayı bilmeyenler bir gün mutlaka boğulur. İşte bundandır gözlerinden kaçışlarım. Ömrümden düşürdüğüm sol anahtarlarına takılıyorum hep. Ve hayat yüklü kamyonlar geçiyor üstümden. Hadi bana en militan kelimelerle saldır. Batır içime cümlelerini, beyhude bir dehşet bırak bana. Hak ediyorum.
Gizlilikten ölmek üzere olan bir akrep sızıyor içime. Can kaybından ölüyorum. Yorgun söylentiler kanıyor solgun yaralarımdan. Kırılır mı bilmem hüznümde taşıdığım kin. Kinim kendime, susuşum sana, küsüşüm tüm dünyaya. Üstü kalsın ihanetin. Gel desen gelecektim. Yine bir tren geçiyor içimden. Sen kesiliyorum gülüşümün karşında. Saçların bir rüzgarın öyküsünü taşıyor. Süsle beni ey aşk. Geçtiğin yerleri öpüyorum. Kirpiğinden yapılma bir dar ağacına geceyi asıyorum. Yoksun. Bu yağmurlar ıslatmıyor beni. Bir durağa yaslanıyorum sensiz. Gidişinin en sessiz harfinden yırtılıyorum. Gel desen gelecektim oysa.
Bu gece bir şarkı, bir söz lazım kalbime, bir ışık, bir yol lazım gitmeye. Yürek lazım, gidemem ki, gidemem ki. Dar gelir odalar, duramazsın, dar gelir kalbim, dayanamazsın. İçinde bir sevda susturamaz. Bu fotoğrafta ağlayan gözler yalan, bu şiir, bu kenarı yanmış mektup yalan. Belki sen yalandın, belki de ben yalan. Bu aşkta yalandı değil mi? Bu fotoğrafta ağlayan gözler yalan, bu şiir, bu kenarı yanmış mektup yalan. Belki sen yalandın, belki de ben yalan. Bu aşkta yalandı değil mi?
İçine her düşen kendi keşfi sanıyor seni. Oysa sen melekleri bile kıskandıracak kadar kendinsin ve kendini acıtmak istiyorsun. Ama güller kendine batamaz. Bilmiyor musun? Kel mi diyorsun?
Herkes kendi gördüğüne bakar. Peki hayatın rüzgarında kime yelkeniz? Kıpırdamadan duramayız bir aşk boyu. Hadi en kanadığımız yerden susalım. Gel desen gelirdim. Git dedin ve gittin. Aşk'a, rüzgara, ayrılığa, zamana. Eyvallah.